Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok kıymetli dervişlerimiz, severleri. Elhamdülillah. Kıymetli abilerim, kıymetli abilerimiz. Bu merkez yetimhane, fakirlerimiz inşallah. Kuyu, hediyelerimiz. El Kayyum inşallah su kuyusu dua makbul eylesin, muhafaza için inşallah. Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için Allah hayır sahiplerine razı olsun. Yani çok Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için, Müslüman kardeşlerimizin hediyelerimiz su kuyusu. Her şey Derviş Derneği adına. Ne kadar teşekkür ederiz. Derviş Derneği severleri, takipçi. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun, şükürler olsun inşallah. Şimdi dua ederim ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillah vallahu ekber. Evet, Bismillah. Elhamdülillah, Derviş Derneği adına su kuyusu organizasyonu. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz. Bismillah vallahu ekber. Bu merkez kuyu sondaj çalışmalarımız devam edecektir. Elhamdülillah.
وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا.
Esselamu Aleyküm. Çok kıymetli Derviş Derneği severleri, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun, şükürler olsun. El Kayyum su kuyusu açmaya devam ediyoruz. Rabbim hepimize razı olsun. Türkiye'nin hayırsever insanlarından bu kuyu bulduğumuz için Yüce Allah'a şükür ediyoruz. Ve her zaman çok teşekkür ederiz. Sana nasıl teşekkür edeceğimizi bilmiyoruz. Allahu Teala kıyameti kadar sana mukaffetini versin inşallah. Şu anda kuyu açılışında bulunan annelerimiz ve buradaki Müslüman kardeşlerimiz, Allah'a yemin olsun ki kuyu da çok mutlular eyvallah. Yürekten çok teşekkür ediyoruz.
Ve Türkiye'deki hayırseverler de dernek Derviş Derneği adına teşekkür ediyoruz. İnşallah artık dua edeceğiz. Allah hayırlı ve bereketli amellerimiz kabul etsin. Amin amin diyelim, Bismillah. Şimdi dua ederim. Ya Rabbi. Allahümme la ted'a lena zenben illa gafarte. Ve la hemmen illa farrajte. Ve la maridan illa şefeyte. Ve la meyyiten illa rahimte. Allahümme tekabbel min hazihi sadaka mübareka. Ve cealha fi mevazini hasenatihim ya Rabbel alemin. Yevme la yenfa'u fihi malun ve la benun illa men atallaha bi kalbin selim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. El Kayyum Bismillah vallahu ekber. Su kuyusu açıl şimdi. Elhamdülillah, Bismillah, vallahu ekber. Güzel hediye su kuyusu açılmasına vesile olan Peygamber Efendimiz.
Ay sopuk ya la sopuk. Ay. Wala win wala ya wala.
Sapuk sapuk maşallah elhamdülillah. Güzel hediye su kuyusu açılmasına vesile olan Rabbim sizlerden razı olsun. Güzel hediye su kuyusu açıyoruz. Dua makbul eylesin. Muhafaza için inşallah. El Kayyum su kuyusu açıyoruz. El Kayyum su kuyusu hediyelerimiz. Maşallah. Derviş Derneği severleri. Rabbim sizlerden razı olsun. Dua makbul eylesin. Muhafaza için inşallah. Afrika'dan selam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli abilerim, kıymetli ablalarım, kıymetli Derviş Derneği severleri. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun, şükürler olsun. Şu an güzel hediye su kuyusu açılmasına vesile olan Afrika Çat sizlerden almış olduğumuz vekalet doğrultusunda elhamdülillah. El Kayyum su kuyusu açıyoruz. Su kuyusu açılışında elhamdülillah devam ediyoruz. Müslüman kardeşlerimizin su karışlamak için Allah hayır sahiplerinde razı olsun. El Kayyum Şifa Çeşmesi liste isimleri tek tek elhamdülillah.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل
Maşallah velhamdülillah, barakallahu fikum, tekabbalallahu minna ve minkum salihil a'malel mübarek ve ceala fi mevazini hasenatikum ya Rabbel alemin. Yevme la yenfa'u fihi malun ve la benun illa men atallaha bi kalbin.
وصحبه وسلم.
Maşallah, elhamdülillah. Güzel hediye su kutusu açılmasına vesile olan Rabbim sizlerden razı olsun. Dua makbul eylesin. Teşekkür Türkiye, teşekkür hayırseverlerimiz gönderdi su kutusu açmaya devam edecektir. Elhamdülillah. Şükran Türkiye. Hadi şükran Türkiye. Şükran Türkiye. Maşallah. Elhamdülillah. Çok kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederim. Güzel hediye su kutusu açılmasına vesile olan.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.